Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Şubat iki bin yirmi iki İzmir Namaz Vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her ay paylaştığımız İzmir namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Burada İzmir hakkında bazı bilgiler erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Şubat iki bin yirmi iki İzmir namaz vakitleri bir Şubat'tan yirmi sekiz Şubat'a kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı olmak üzere tam altı vakite erişim sağlayabiliyoruz. Siz de yirmi sekiz günlük bu programın istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Detaylı olarak program ekranda gözükmektedir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.